Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün lastik istemeyen bir model ile karşınızdayım. 3 numaralı şiş kullanarak modelimi anlatıyorum. Orta kalınlıkta ip kullanıyorum. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde 4'ün katlarını ayarlamanız lazım. 20 ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Bu modelde kenar ilmeği kullanıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi düz örerek başlıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Aynı iki ters iki düz lastik şeklinde başlıyoruz. Sadece arka yüzden başlarken kenar ilmeğinden sonraki ilk iki ilmeği düz olarak başlıyoruz. Sonrasında 2 ilmek düz, 2 ilmek ters örerek devam ediyoruz. Kalan iki ilmeğimizi düz olarak ördük. Kenar ilmeğini ters örerek arka yüzden ilk sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. İlmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Örgümün tekrar arka tarafındayım. 3. sırasındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örerek 3. sıramı da tamamlıyorum. İlk başlangıç özel bu şekilde 3 sırayı modelimizi kurmadan önce örmemiz gerekiyor. 2 ters 2 düz şeklinde başlandığı için lastik istemeyen, kıvrılmayan bir örnek. Bu yüzden bazı örgülerde avantaj sağlayacaktır. 3 sırayı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. 4. sırasındayım. Başlangıçtaki kenar ilmeğini alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerime gelince önce ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Düz ilmeğimi ördükten sonra bir önceki ters ilmeğimin, bakın ilmeğimi ördüğüm için 1, 2, 3, 4. sırasına batıyorum.
Buradan yeni bir ilmek uzatıyorum. Aynı şekilde bu defa sonraki düz ilmeğimin arkasındaki kalan ters ilmeğe geliyorum. İlmeğimin içine değil, 1, 2, 3 ilmek altına batıyorum. Ve buradan uzatarak ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği uzun tutun, örgünüz toparlanmasın. Sonrasındaki düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters, iki ters, sonrasında bir tane de düz örüyorum. Bu iki düz ilmeğin birincisini ördükten sonra önceki ters ilmeği, bakın ördüğümüz için ilmeğimizi 1, 2, 3, 4 sıra altına batıyoruz. 4 sıra altından bir tane uzatarak yeni buradan ilmek çıkartıyoruz. Sonraki düz ilmeğimizin arkasındaki kalan ters ilmekten de 1, 2, 3 sıra sayıyoruz ve buradan uzatarak bir ilmek alıyoruz. Sonraki düz ilmeğimizi örerek devam ediyoruz. Ters ilmekler örgü bitene kadar devam edecek. Düz ilmeklere gelince ortada birleşmesi için modelimizin ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bakın önceki ters ilmeğin alt sırasından batarak yeni bir ilmek alıyoruz. Düz ilmeğin arkasındaki kalan 1, 2, 3. ilmeğin altından yeni bir ilmek alıyoruz. Ve sonraki ilmeklerimizi örerek devam ediyoruz. Ön yüzden bu şekilde örgümüzü tamamladık. Örgümüzün arka tarafındayız ve 5. sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki düz ilmeğimi ördüm ve bir tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve bu ön yüzden yeniden çıkarttığım, uzattığım iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeklerimi aynen örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum ve sonradan çıkartmış olduğum iki ilmeğimi örmeden atlatıyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. 6. sırasındayım. Burada başlangıçtaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki ters ilmeğimi örüyorum. Burada ilk birinci düz ilmeğimizin yönünü şu şekilde çevirerek geri takıyoruz. Burada ilk çıkarttığımız ilmeğimiz var. Tersten bu ilmeğin olduğu yerden girerek iki ilmeği düz ördüğümüz yerde topluyoruz. Sonraki iki ilmeğimi de geliş yönünde düz örerek topluyorum. Burada sayıyı eski haline getiriyoruz ve şeklini vermiş oluyoruz. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sonraki iki ilmeğimi geliş yönünde kesiyorum. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimin yönünü çevirerek iki ilmeğimi birlikte kestim. Sonraki iki ilmeğimi de keserek örüyorum. Bu şekilde ilk modelimizi tamamladık. Örgümüzün arka tarafına geçtiğimiz zaman ilmekleri aynen örerek devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Düz ilmekleri düz, tersleri ters örüyoruz. İlk başlangıcı özel önce bir ördükten sonra modelimizi kuruyoruz. Ama bundan sonrasında ön yüzde ilmekleri topladık. Arka yüzde ilmekleri aynen örerek geldikten sonra ön yüzde modelimizi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğini aldım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi aynen örüyorum. Bakın. Önceki ters ilmeğin 1, 2, 3, 4 sıra altına batıyorum. 1, 2, 3, 4 sıra altına batıyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonraki düz ilmeğimin arkasındaki kalan 1, 2, 3 sıra altına batıyorum. Önceki ters ilmeği ördüğümüz için 4 sıra altına batıyoruz. Sonrasındaki ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerime gelince ilkini düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. sırasına batıyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3.'ye batarak yeni bir ilmek daha alıyorum. Sonraki ilmeklerimi aynen örüyorum.
Sonuncu modelimiz de aynı şekilde 1, 2, 3, 4. sıradan yeni bir ilmek alıyoruz. 1, 2, 3. sıradan yeni bir ilmek alıyoruz. Kalan ilmeklerimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Örgümüzün arka tarafına geçtiğimiz zaman düz ilmeklerimizi aynen örüyoruz. İlk ters ilmeğimizi de örüyoruz. İpimiz ön tarafta iken yeniden çıkarttığımız bu iki ilmeği örmeden atlatıyoruz. Örgünün ön tarafına geçtiğim zaman ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerime gelince ilk ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Sonraki iki ilmeğimi de birlikte topluyorum. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Ön yüzde artmış olan ilmekleri böylece eski sayısına getirmiş oluyoruz. Modelimizin ilerlemiş şekli böyle görünüyor. Yalancı saç örgüsüne benziyor ama bunun örülüşü tamamen farklı. Her türlü örgüye uygun olacaktır. Burası da örgümün arka yüzü. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.